Şimdi İsrail'den bahsedeceğiz. İsrail'i konuşacağız bu bültenimizde. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Yusuf Sayın bizlerle. Yusuf Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Hemen başlayalım istiyorum. Netanyahu dönemi sona erdi ve halk sokaklara çıktı. Bu protesto etmek için değil, sevinmek için. Yani Netanyahu'nun gittiğini kutluyor halk. Bu bize neyi gösteriyor?
Evet, şöyle, öncelikle giden geleni aratır. Aratacak da öyle görünüyor bu durum. Çünkü İsrail'de 12 yıllık bir iktidarı vardı Netanyahu'nun ve siyasal kariyerinin her safhasında iktidarını bir başka masum halka, yani Filistinlilere bir baskı kurmak, efendim zulüm faaliyetlerinde bulunmak, savaş açmak, hukuksuz tutuklamalar, işgaller, yeni yerleşim yerlerinin açılması gibi karnesi genellikle zalimane muamelelerle dolu bir dönem yaşamış oldu. Ve bu dönem dün yani pazar günü itibariyle sona erdi. Yerini Yemina Partisi lideri Naftali Bennett'e bırakmış oldu. Başbakan Benjamin Netanyahu'yu devirmeyi amaçlayan koalisyon biliyorsunuz güven oyu aldı ve ilk açıklamasında da yine Bennett Yahudi yerleşim yerlerinin inşasına, imarına hız verileceğini, Filistin meselesinin yani Kudüs ve Filistin konularının çözüleceğini ama tabii ki bu çözümle kastedilen şey temelde İsrail'in sınır tanımaz bir şekilde, hukuk tanımaz bir şekilde Filistin topraklarını işgalini kastetmiş oldu aslında. Bennett tartışmalı bir koalisyonun sahibi şu anda. Çünkü Arap Partisi'nin koalisyona katılmasıyla aslında başbakan olmuş oldu. Ola ki eğer Arap Partisi desteğini çekerse 2025'e kadar devam etmesi planlanan Bennett hükümetinin çok kısa bir süre içinde sona ermesi mümkün görünüyor. Netanyahu bu işi çok hızlıca bırakacak gibi de görünmüyor. Yeni dönemde siyasi manevralarına bir taraftan hız verebilir. Diğer taraftan hakkında açılmış olan bir sürü dava var. Yolsuzluk, rüşvet ve benzeri davalar var ve bu davalarla mücadele etmek, bu davaları halletmekle aslında başbakanlık sonrası dönemini geçirecek.
Küçük bir nüfusa sahip, yani dünyanın birçok devletine rağmen, fakat İsrail içinde meydana gelen kargaşalar ve hareketlenmeler başta bölge olmak üzere küresel siyaseti de çok derinden etkileyebilme potansiyeline sahip. Çünkü İsrail'deki politik durum eş zamanlı olarak Filistinlilerin hayatını, Kudüs'ün geleceğini ve benzeri konuları çok derinden, çok yakından etkileyebiliyor. Fakat bu sadece İsrail içinde, yani Filistin içinde bir sorun olarak kalmıyor. Çok kısa bir süre içinde hem bölgeye hem de küresel siyasete yansımada bulunabiliyor. Önümüzdeki günlerde İsrail'in yeni iktidarında yine kuvvetle muhtemel kaosun hakim olduğu, bölgesel ilişkilerde sorunların yaşandığı bir dönemin yaşanacağını tahmin ediyorum.
Şimdi fikirler, politikalar, stratejiler değişmezse mi bunu söylüyorsunuz? Yani eğer bunlar değişmezse toplumsal kaos derinleşebilir mi?
Şöyle ki İsrail'de aslında farklı bir fikir yok. Yani şöyle, İsrail her halükarda Siyonist bir devlet ve sınır tanımaz bir devlet ve Siyonist siyasetini yeniden ve her dönemde uygulamaya koyma iradesine ve potansiyeline sahip bir devlet. Netanyahu gider, Bennett gelir, yarın bir başkası da gelebilir, koalisyon dağılabilir. Ama İsrail'in kuruluş mantığında, kurucu felsefesinde Siyonist siyaset söz konusu olduğu için süreçlerin değişmeyeceğini, değişenin aktörler olacağını öngörebiliriz. Yani farklı görüşlere sahip iktidarlar, ki en son iktidar Bennett-Lapid koalisyon iktidarı 8 partiden oluşuyor. Sandalye sayısı kritik eşikte ve partiler bütünüyle birbirine yakın görüşleri yok, farklı görüşlere sahipler ve İsrail'de koalisyonun ömrünün de uzun soluklu olup olmayacağı zaten bir tartışma konusu. Netanyahu bir blok olarak bir başka tartışma konusu. Bu kaotik tartışma ortamında, gündeminde İsrail siyasetinin bir an evvel durulamayacağını ifade edebiliriz. Yani bu süreç biraz daha devam edecektir.
Bir süre daha bu derinleşen kaostan bahsedebileceğiz. Şimdi şundan da bahsetmek istiyorum aslında. Yeni gelen Dışişleri Bakanı'nın da bir açıklaması var. Yaptığımız davranışlardan çok da memnun olunduğunu görmüyoruz ve yeni yol ve yordam bulmamız gerekiyor şeklinde bir açıklaması var. Yani aslında yine sizin dediğiniz gibi hemen hemen paralel bir şekilde fikirler aynı olacak ama sanırım yol yordam değişecek, öyle mi?
Yani yol yordam ile kastettiği şey fikirlerin farklı uygulama sahası bulması aslında. İsrail'in tabii ki yeni hükümetinin ve Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamaya da bakılırsa ilk gündemi aslında sadece İsrail değil, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler meselesi. Zira Netanyahu-Biden ilişkileri istenen düzeyde değildi ve bu yorumlar yapılıyordu. Ama şimdi İsrail Dışişleri'nin gündeminde Demokrat Parti ile, yani demokratlarla, yani Beyaz Saray'la ve Kongre ile yeni ilişkiler zemininin kurulması meselesi gündemde. İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı'nın temelde yani Yair Lapid'in söylediği şey ise kızgın demokratları geri kazanmalıyız diyor ve Avrupa'da İsrail'i eleştiren herkesi Yahudi karşıtlığıyla suçlamayı bir an evvel kesmek gerekiyor diyor. Yani bu suçlamalara son verilmesi gerektiğini ifade ediyor. Üç erken seçimde iktidarda kalması, üst üste üç erken seçim boyunca yani iktidarda kalmasını eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın dış politika icraatlarına borçlu olduğunu ifade ediyor Dışişleri Bakanı. Ve bundan hareketle de Biden'ın iktidarıyla birlikte aslında Netanyahu iktidarının da sona erdiğinin mesajını çok net bir şekilde verebiliyor. Burada Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında son olarak ön plana çıkan temel unsur İsrail'in Amerika ile ilişkilerini yeniden gözden geçirmesi gerektiği ve Demokratlar döneminin kızgın ve kaotik ilişkiler ağını daha serin kanlı ve daha yumuşak ilişkilerin alması gerektiğini ifade ediyor. Az önce söylediğim gibi bu konuda da şöyle söyleyebiliriz. Amerika-İsrail ilişkileri aslında temelde değişmez ilişkilerdir ve Siyonist siyasetle Amerikan devletinin çok sıkı bir rabıtasının olduğunu, bağının olduğunu ifade etmeliyiz. Doğrultuda yeni dönemde temel ilkeler, temel düsturlar değişmeyecek, aktörler değişmiş görünüyor. Belki yeni farklı yollar ve yöntemler gelişecektir. Yani Filistin sorununa Biden da olsa, bir başkası da olsa Amerikan çıkarlarının ekseni dışında bakmasını bekleyemeyeceğimiz gibi Filistin meselesine, Kudüs meselesine ve diğer konulara İsrail'in ister Bennett olsun, ister Netanyahu olsun ya da Lapid olsun, kim olursa olsun, aktörler kim olursa olsun aktörlerin yine aynı tutum ve yaklaşımı takip edeceğini ifade edebiliriz.
Yani sonuç itibariyle bir devlet politikasından bahsediyoruz. İsrail'in orada güttüğü bir amaç var, hedefleri var ve bunun üzerinden de coğrafyayı, bölgeyi şekillendirmeye çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile Desteğiyle kurulan bu devletin içinde yaşayan Yahudilerden de bahsetmek istiyorum. Şimdi dünya çapında birçok Yahudi kuruluşunun Siyonist eylemlere karşı durduğunu gördük. İsrail'in içindeki halk nasıl bir tepki gösteriyor? Destek veriyor mu? Yani bu devlet politikasının sürmesini mi istiyor?
Şöyle ki İsrail'de tek bir halktan bahsetmemiz aslında çok mümkün değil. Yani çok çeşitli kanatlara bölünmüş, farklı Yahudilik mezheplerine müntesip bir halktan bahsediyoruz aslında. Ve bu halkın temelde istediği şey şu, biz yaşamak istiyoruz diyor. Yani yeni yurdumuzda ki kastettikleri İsrail toprakları, işgal ettikleri Filistin toprakları aslında, öyle düzeltelim. Bu topraklarda özgür, bağımsız ve yaşam hakkımız muhafaza edilerek yaşamak istiyoruz vurgusunda bulunuyorlar. Dolayısıyla bu farklı görüşlere rağmen ki Ortodoks Yahudileri belki bu noktada ayrı bir potaya koyabiliriz. Temelde Filistin karşıtı ve işgalci olan yani yeni yerleşim yerleri açılması gibi, Filistinlerin evlerinin zorla ellerinden alınması gibi, işgal gibi temel siyasetleri gündemleri haline getiren siyasal iktidarlara destek vermekten de imtina etmiyorlar. Yani halk farklı motifler, farklı kesimlerden oluşsa da büyük çoğunluğu ile Siyonist siyasetin ya destekçileri ya güdümündekiler ya da etkilenenler olarak yansıma buluyor.
Yani genel itibariyle desteklendiğini söylüyorsunuz.
İçinden de çok ziyade tepkiler aldığını da görmekteyiz. Bunu da ayrıca ifade edebiliriz.
Peki Yusuf Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet, uluslararası ilişkiler uzmanı doçent doktor Yusuf Sayın'la İsrail'de biliyorsunuz Netanyahu dönemi sona erdi ve orada Netanyahu döneminin sona ermesiyle birlikte halkın sokağa çıktığını ve kutlama gösterileri yaptığını gördük. Bunun sebebini ve sonrasında ulaşabilecek gelişmeleri kendisinden dinlemiş olduk. Böylelikle bültenimizin sonuna geldik. Saatleriniz 17.30'u gösterdiğinde ekonomiyle devam edeceğiz.